İğne Oyalarım Kerime kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kolay bir modelle geldim ve bu şekilde pudra rengimle geldim. 3 renk ip kullanıyorum. İplerimin markası Leylak. Hepsi aynı marka. Daha önce zürafalarımı yapmıştım ve hemen sizlerle beraber modelimizi kuralım. Hanımlar, her zamanki gibi öncelikle ipimi ilk zürafama şöyle sabitliyorum. Bu ipim üstte kalıyor. Alttakini çift dolayarak şöyle ipimi sabitledim. İkinci zürafama batıyorum. İpim üstte kalıyor. Çift dolayarak alttakini bir zürafa yaptım. Şöyle bir ileriye bir tane daha. Bir ileriye bir zürafa daha. Bu şekilde 4-5 tane zürafa yapalım. Hanımlar, şimdi 5 tane zürafamı yaptım. Bir tane zürafa atlıyorum. İkinciye batıp şöyle bol bir zürafa yaptım. Şimdi tekrar batıp geriye gidiyorum. Şuradan geriye geldim. Buradaki boşluğa batıp ipim üstte kalıyor. Alttakini çift doladım. Şuraya bir tane pırpır. Pırpırın içine batıyorum. Buradaki ipimi üstüne atarak alttakini de tek dolayıp tepeye çıkıyorum. Şöyle. Tekrar boşluğa batıyorum. Bu ipim üstte kalıyor. Alttakini tek doladım. Şöyle bakın, hiç dokunmadan aşağı indim. Tekrar boşluğa batıp tepeye çıktım. Aynı şekilde bakın ipim üstte kalıyor. Alttakini tek doladım. Şurayı tutarak aşağı indim. Hanımlar, bir tane daha çıkalım. Bakın şu boşluğa batıyorum. Şöyle tepeye çıktım. Alttaki boşluğa batıyorum. İpim üstte kalıyor. Alttakini tek doladım. Şurayı tutarak şöyle aşağı indim. Hanımlar, bir zürafa yapalım. Şöyle bir tane zürafa yaptım. Şimdi buraya bir tane daha pırpır. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Tekrar aşağı iniyorum. Tekrar tepeye.
Tekrar aşağı. Son olarak yine tepeye. Şöyle ve aşağı. Bu şekilde iki tane yaprağım oluştu. Ortasında bir tane zürafam var şöyle. Şimdi bir 10 tane zürafa yapalım. 1 2 şöyle 3 4 5 Hanımlar 10 tane zürafamı yaptım. Arasında 10 zürafa bıraktım. Aynı şekilde bir tane atlıyorum. Şöyle şurayı bol bıraktım. Boşluğa batıp geriye dönüyorum. Hanımlar burada tekrar aynı şekilde yapalım. Bir tane pırpır, pırpıra batıp tepeye çıkıyorum. Aşağı iniyorum. Tekrar tepeye, tekrar aşağı, tekrar tepeye ve tekrar aşağı. Yine bir tane zürafa şuraya. Bakın bir zürafa yaptım. Şöyle buraya bir tane pırpır, tepeye çıkıyorum. Aşağı iniyorum. Tekrar tepeye. Tekrar aşağı. Tekrar tepeye ve tekrar aşağı. Hanımlar burada da aynı şekilde yaptım. Şimdi araya 10 tane zürafa yapıp bir tane daha yapıp geliyorum. Hanımlar bu şekilde altını yaptım. Şimdi bakın aralarda bir tane zürafa yapmıştık. Hepsinde aynı şekilde. Şimdi ben diğer renk ipimi taktım. Şöyle. Hemen buradaki zürafama ipimi sabitliyorum.
Şöyle araya zürafaya ipimi sabitledim. Buraları açalım biraz yaprakları. Şuraya bir tane pırpır yapalım. Uzun bir pırpır bu şekilde. Pırpıra batıp tepeye çıkıyorum. Şöyle. Burada 4 tane pırpır yapalım. Aynı boyutta 1, 2, 3 ve 4. 4 tane pırpır yaptım. Şöyle elimle düzeltiyorum. Şimdi iğnemi 1, 2, 3, 4 hepsinden geçirdim. Şuraya ipimi sabitledim. Şöyle sabitliyorum. Şimdi pırpırım, pardon, alttaki zürafaya batıp aşağı iniyorum. Şuradan ipimi de hanımlar bol bırakarak şöyle ipimi bol bıraktım. Aşağı indim. Açalım bu şekilde biraz daha. Çünkü görünmüyor. Bir tane daha pırpır yapıyorum. Aynı uzunlukta. Şöyle pırpırın tepesine çıkıyorum. Şöyle. Tekrar şuraya 4 tane, 3 tane de yapabilirsiniz. Sıkıntı olmuyor. İlk kötü oldu biraz, kusura bakmayın. İpimi biraz dar bırakmıştım. Burayı bakın geniş bıraktım. Pırpır yaparken çünkü sıkıyor. Şöyle tekrar hepsini 1, 2, 3, 4 İğnemi hepsinden geçirdim. Tek seferde düğümledim. Şurayı çekerek tekrar zürafama batıyorum. Buradaki ipimi bol bırakarak bakın bu şekilde bol bırakıyorum. Şöyle. Hanımlar, modeli beğenmediyseniz farklı yapabilirsiniz. Benim model bu şekildeydi. O yüzden denemek istedim. Tekrar buraya bir, dilerseniz tepeye 3 tane pırpır yapıp inebilirsiniz. Eğer bu modeli beğenmediyseniz dediğim gibi yapıp inebilirsiniz. Şöyle tekrar Elimizden düzeltelim. 1, 2, 3, 4. Şöyle tek seferde çıkardım. Tekrar şuradaki hanımlar bu şekilde altını yaptım. Bir tane daha yaptım. Bir tane çiçeğin arasını yaptım. Modelimiz bu şekilde oluyor. Video çekiyor gibi oldu ama çekemedim. Kusura bakmayın. Yanlışlık oldu. Şimdi aynı şekilde oluyor zaten diğerleri. Bir tanesini de hemen beraber yapalım arasını. Modelimizin altı sadece bu şekilde yapraklardan oluşuyor. Şöyle ipimi ortadaki zürafama sabitliyorum. Şöyle sabitledim. Burada bir tane pırpırımı yaptım. Şöyle. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Tepede hanımlar 3 veya 4 tane pırpır yapalım. Dilerseniz 3, dilerseniz 4, hiç fark etmiyor. Şöyle. Ben 4 tane yaptım. 4 tane pırpırımı yaptım. Elimizle bu şekilde düzeltelim hanımlar. Şimdi 1, 2, 3, 4. Hepsini iğnemden geçirdim. Buradaki ipimi üstüne atarak alttakini tek dolayarak burayı bu şekilde birleştirdim. Şimdi alttaki zürafama batıp aşağı iniyorum. Buradaki ipimi de uzun bırakarak şöyle bakın ipimi uzun bırakarak aşağı indim. Şöyle. Aynı mantıkla bir tane daha pırpırımızı yapalım. Bir pırpırımı daha yaptım. Tekrar tepeye çıkıyorum. Tepeye çıkarken biraz daha sola doğru kaydıralım. Tekrar içine 4 tane pırpır. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane pırpırımı yaptım. Elimle bu şekilde düzeltiyorum. 1, 2, 3, 4. Hepsini iğnemden geçirdim. Tek bir düğümle hepsini birleştirdim. Tekrar şöyle aşağı iniyorum. Şuradaki ipimizi de hanımlar bol bırakıyoruz. Sıkarsak olmuyor. Şöyle bol bırakarak indim. Bakın şöyle. Aynı şekilde bir tane daha yapalım. 3'e tamamlamamız lazım.
Tekrar tepeye çıkıyorum. Hanımlar tekrar şurada 4 tane pırpır. Hepsini ilkini geçirdim, ikinci, üçüncü ve dördüncüyü geçirdim. Hepsini birleştirdim. Şöyle yine ipimi bol bırakarak bu şekilde aşağı iniyorum. Şöyle bol bıraktım. Burada bir tane zürafa yaptım sıklaştırmak için. İpimizi koparalım. Elimizle bu şekilde oyamızı düzeltelim. Modelimiz hanımlar bu şekilde. Diğer kalanlarda aynı şekilde yapıyoruz. Zaten bir tane kaldı. Dilerseniz pudra rengiyle beraber yaparsınız. Benim biraz karanlık olduğu için pudra rengini kullanmadım. Ama eğer yazma yapacaksanız kesinlikle yazmanızın rengini de kullanın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.